Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, bu videomuzda da iki konuyu işleyeceğiz. İslam'da mezhepler ve dini hükümlerin kaynakları. İslam'da mezhepler. Sözlükte gidilen yol anlamına gelen mezhep, terim olarak din alimleri arasındaki yorum farkından ortaya çıkan görüşlerdir. Mezhepler arasında temelde hiçbir ayrılık yoktur. Bütün hak mezhepler Kur'an ve sünneti esas almışlardır. Ancak hakkında açık ve kesin, yani ayet ve hadis bulunmayan hususlarda bu alimler ayet hadis ışığında görüş bildirmişlerdir. Mezhepler itikadi ve ameli olmak üzere ikiye ayrılır. İtikatta mezhepler, inançla ilgili mezhepler yani ehli sünnet mezhepleri üçtür. Selefiye, Maturidiye ve Eş'ariye. Amelde Hanefi olanlar itikatta Maturidi'yi benimsemişlerdir. Bu mezhebin imamı asıl adı Muhammed olan Ebu Mansur Maturidi'dir. Amelde mezhepler. Sünni Müslümanlar arasında yaygın olan amelde mezhepler Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli olmak üzere dörttür. Müslümanların çoğunluğu Hanefi mezhebine göre amel etmektedir. Bu mezhebin imamı İmam-ı Azam'dır. Adı Numan, babasının adı Sabit, künyesi Ebu Hanife'dir. Dini hükümlerin kaynakları, yani şer'i deliller. Din ile ilgili hükümlerin dayandığı kaynaklar kitap, sünnet, icma ve kıyas olmak üzere dörttür. Birincisi kitap. Bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. İlk başvurulacak delil Kur'an-ı Azimüşşan'dır. İkincisi sünnet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an'dan hariç hadisi şerifleri, fiilleri, davranışları ve yanında yapılanları doğrulaması ve onaylamasıdır.
Üçüncüsü icma. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Kur'an ve sünnette bulunmayan bir meselenin İslam alimleri tarafından yine Kur'an ve sünnet ışığında görüş birliğine varmalarıdır. Dördüncüsü kıyas. Kitap, sünnet ve icmada bulunmayan bir meselenin hükmünü o günün alimlerinin kıyasen vermelerine denir. Bu delillerden ilk ikisi olan kitap ve sünnet asli delillerdir. Diğer iki delil olan icma ve kıyas ise kitap ve sünnete bağlı olarak delil gösterilmektedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.